Evet, e, Niğdeliler oyuncuları bittiyiz. E, rakibiniz hiç mağlubiyet almamıştı bildiğim kadarıyla. Siz de çok kötü bir başlangıç yapmışsınız. Ya bunca sezondur ilk defa bu kadar kötü bir başlangıç yaptığınız sezonda güçlü bir rakibi e, farklı şekilde galip e, kazanmayı bildiniz, yenmeyi bildiniz. Umut, önce senden başlayalım. Maçla ilgili ne diyeceksin?
Abi öncelikle her iki takımın da ayağına sağlık. Ee, bu galibiyete ihtiyacımız vardı. Maçın önemini de biliyorduk. Ee, karşı takım çok kaliteli oyunculardan oluşuyor. Ee, bu maçı kazanmamız bizim için iyi oldu. Çünkü e, iki devre değil tek devre bu sezon. on bir maçında ikisinde puan kaybetmeniz sizi yukarılardan bir tık daha geri tutuyor. Ama bu maçı kazanmak zorundaydık. Kazandık. İnşallah her zaman olduğu gibi iddiamızı sürdüreceğiz. Yine hedefimiz şampiyonluk Allah'ın izniyle. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sözü Ersoy'la Umut'a bırakıyorum.
Ersoy, defansta artık seni belledi İlker. Defanstan çıkarmıyor. Ne diyeceksin?
Ee, abi ben takımda hangi mevkide olursa olsun elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ee, ileri uçta oynadığım da oldu, defans oynadığım da oldu. Ee, biraz defansif yönüm daha ağır benim hücuma göre. Çünkü takımı daha çok kollamak üzerine bir zihin yapısı olduğu için ben de e, hücumdan öte önce gol yememeyi hesaplıyorum. O yüzden e, işe yaradığını da düşünüyorum. Sadece bu sezon biraz belki rehavete kapıldık liderler olarak. Başlangıçta kötü başladık. E, bu gidişatı değiştirmek istiyoruz. Bu galibiyet de bizim için önemliydi çünkü kazanma alışkanlığımızı biraz kaybetmiştik. E, kaybederek de gittikçe moralimiz bozuluyordu. Önemli bir galibiyet aldık. E, rakip takımda yetenekli oyuncular vardı çok fazla. Bizi de yordular açıkçası. Ama kazanmayı bildik. Maçın sonlarına doğru koptu maç. İki takımı da tebrik ediyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Evet. Can, bu sezon ilk defa katılan Niğdelilere evet. E, ilk defa oynamaya başladın. Tuna'nın yokluğunda bu takıma yerleştin ama bu e, bu maçta ben kendi açımdan söyleyeyim. Çok güzel bir maç çıkardın. E, yer, gerek yeri geldi geride top çalma, oyun kurma, gerek topla çıkmada gerçekten çok üstün performans gösterdin. Maçın kazanmasında büyük faktörlerden bir tanesiydin. Sen ne diyeceksin maçla ilgili?
Valla kötü bir başlangıç yaptık. Ama sonrasında takım halinde toparladık. Gerek defans, gerek forvet, gerek orta saha olsun tüm mevkiler. Tüm arkadaşlarımın ayağına sağlık. Ekibe de başarılar diliyorum. İnşallah şampiyon olacağız.
Ayaklarına sağlık.